Baş muhtar.
Muhtar.
Baş muhtarım.
Alo, ha evet ha tutuklayın. Tutuklayın hepsini. Muhalifleri de, gazetecileri de, düşünenleri de, özellikle düşünenlerin hepsini tutuklayın. Dışarıda bir tane düşünen insan görmek istemiyorum. Evet ha. Ne demek lan? Ne demek hapishanelerde boş yer yok ha? Ha şu hırsızları, tecavüzcüleri hepsini salın dışarıya. Bu vatan hainlerinin hepsini alın içeriye. Ha tamam. Hadi, hadi çüz. Ha.
Ne yapıyorsun lan muhtar?
Muhtar değil lan, muhtar değil, baş muhtar diyeceğim.
He he. Ne o muhtar? Bu gidişle dışarıda muhalif insan bırakmayacaksın.
Bırakmam lan, bırakmam. Ha, arkamda ileri geri konuşsunlar. Beni orada, burada, şurada bilmem ne eleştirsinler. Ben de saf saf yerime oturayım, sesimi çıkarmayayım öyle mi? Yemezler muhalif efendi, yemezler. Pişik yemezler. Ama bir de burada pişik, bir de burada pişik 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 yemezler.
Ulan muhtar, ne vaatlerle geldin, nereye vardın?
Ben bu köyün baş muhtarıyım. Her şey ama her şey benden sorulur. Öyle benden izin almadan hiçbir şey yapamazsınız. İyi valla istediğinizi yapın, istediğinizi konuşun. E, ne burası? Ne burası Dingo'nun ahırı mı? Yapamazsınız arkadaşlar, yapamazsınız. Özellikle muhaliflere bir çift sözüm var. Duydum ki benim hakkımda ileri geri konuşuyor musunuz? Konuşamazsınız. Duydum ki orada burada beni eleştiriyor musunuz? Eleştiremezsiniz. Bir de duydum ki benden gizli nefes alıyor musunuz? Alamazsınız. Ha.
Tuvalete gidebilir miyiz?
Gidemezsiniz.
Ulan muhtar, ulan muhtar, senin de çarkın bir gün kırılır.
Ha ha ha. Kırılır kırılır. Küt kırıldı. Abu ne kadar acıdı. Oh oh.